Herkese merhabalar. Kullanıcısından kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlere normalde yapmam, hiçbir markayı kötülemek istemiyorum ama bugün sizlere Superbox'ın e, kullanıcısı için yarattığı kötü bir durumdan bahsedeceğim. Şimdi ben Sakarya'nın Karasu ilçesindeyim. Bulunduğum adreste Türk Telekom altyapısı mevcut. Ancak doğru düzgün bir internet sağlayıcısı olmadığı için, doğru düzgün bir internet hizmeti almadığım için kapatmak zorunda kaldım. Devamında Turkcell'i araştırdım. Turkcell'in böyle bir hizmet olduğunu öğrendim ve Superbox'ı kullanmak istedim. Bana taşınabilir, içerisinde kendi mobil hattı olan gördüğünüz gibi bir cihaz verdiler. Bu cihazı porta, portable olarak kullanabileceğimizi, istediğim her yerde bu cihazdaki interneti değerlendirebileceğimi, bir telefon gibi kullanabileceğimi belirttiler. Yani taşınabilir. Bir araçta da kullanabilirsiniz. Başka bir şehre de gitseniz kullanabilirsiniz. Bulunduğunuz yerde de kullanabilirsiniz diye pazarladılar. Pazarlama taktikleri de dört buçuk G'nin, dört buçuk G'nin çektiği her yerde siz bu interneti kullanabilirsiniz dediler. Ancak, ancak alalı henüz daha üç ay olmasına rağmen bunu bana teslim ettikleri adresi, ev adresimi değil de teslim ettikleri adresi, bağlantı adresi gösterdikleri için ben bunu evime getirip kullandığımda cihaz kendiliğinden interneti kesti. Portable bir cihaz olmasına rağmen. Devamında müşteri temsilcisini arayıp durumu anlattığımda bana adresin, e, bıraktıkları adresin olduğunu, ev adresimi tanımlamadıklarını belirttiler. Ben bu cihazın portable olduğunu, hani kardeşim siz bana bunu satarken portable olarak sattınız, ben bunu her yerde kullanabilirim, ben bunu her yerde kullanacağıma dair sizle anlaştık, bu şekilde bir anlaşmaya vardık desem de, bu şekilde bir açıklama yapsam da kendilerine ısrarla kabul etmediler. Benden bir de cayma bedeli talep ettiler. Tabii bunu ödemeyeceğim. Kanuni olarak bu hakkım. Doğru düzgün internet vermemelerine rağmen bir de benden cayma bedeli istediler. Ayrıyeten burada size bir hat veriyorlar. Ee, bu verdikleri hatta bir numara var. Bu numara tabii sizin adınıza özel geliyor. Bu hat sizin adınıza özel geliyor. Size ait oluyor. Bu numaraya mesaj gönderiyorlarmış. Fatura bilgisi üç ay kullanmama rağmen bana bir güne bir gün mesaj gelmedi. Hani normalde internetle ilgili herhangi bir durum, olumsuzluk veya olumlu bir durum veya bir fatura bilgisi yansıtılması gerekiyor ya. O bana yansıtılmıyor. Bu numaraya mesaj geliyormuş. Şaka gibi, sanki ben bunu telefonuma takıyormuşum da bana bilgi geliyormuş gibi. Defalarca aradım. Turkcell müşteri hizmetleriyle görüştüm. Defalarca kendi telefon numaramı belirttim.
E, defalarca derdimi anlattım. Ancak ne doğru düzgün bir hizmet ne de doğru düzgün bir iletişim var. Arkadaşlar, kesinlikle tavsiye etmiyorum. Bugün bunu portable diye güvenip alıyorsunuz. Yarın bir adrese gittiğinizde, başka bir yere gittiğinizde, bir piknikte kullanmaya çalıştığınızda veya aracınızda kullanmaya çalıştığınızda veya başka bir adreste kullanmaya çalıştığınızda, ki bu sizin hakkınız olduğu için söylüyorum, size engel olacaklar. Lütfen bu ürünü alırken araştırın. Zaten internette bununla ilgili çok fazla şikayet var. Ya bozulur, ya müşteri hizmetleri arkasında durmaz, ya saçma sapan portable bir cihaz olmasına rağmen başka bir adresi kullandığınız için interneti kapatır keserler. Çok saçma bir uygulaması var. Kesinlikle tavsiye etmiyorum. Almanızı kesinlikle önermiyorum. Videomu izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Umarım faydalı olmuşumdur.